Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, mutlu pazarlar. Öyle bugün kızımla arkadaşları böyle pazar kahvaltısına çıktılar. Beni de aldılar yanlarına. Böyle ben de gelmişken sizlerle e, şöyle güzel görüntüler paylaşayım dedim. Çok güzel büyümüş. Yani şu anda e, Narlıkuyu'da bir e, kahvaltı yerindeyiz böyle. Şu e, fesleğen ne kadar güzel büyümüş. En çok sevdiğim bitkilerden birisi. Kokusunu çok severim. Harika. Ee, burada güzel yine bir çiçek var. Ee, bitki yaprağı güzel miydi arkadaşlar? Öyle bir şey. Öyle çok güzel büyümüş. Böyle aşk merdiveni. Şunlar nasıl güzel büyümüşler. Tabii ki saksısı büyük olduğu için çok güzel büyümüş. Böyle güzel bir yerdeyiz. Ee, sürpriz bir gezme oldu bana. Kızım dedi iyi bir değişiklik olsun anne dedi. Öyle geldik işte. Takıldım ben de kızlara. Sizler için geldiğimiz yerden biraz şöyle görüntü alayım dedim. Canlarım siz nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bu ara fazla video çekemedim. Böyle çok yoğunum. Bayağı bir işlerin altındayım. Öyle. Ee, video çekmeye zaman ayıramadım yani yoğunluktan arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi gelmişken böyle değişik güzellik sizlerle paylaşayım dedim. Gelirken de yine yolculuk e, videosu çektim biraz. Onları da sizlerle paylaşırım. Böyle e, burada güzel bir yine çiçek. Harika büyümüş. Bayağı güzel büyümüş. Saksısı böyle büyük olunca harika olmuş gerçekten. Bayağı bir <laughs> böyle dağılmış güzel dalları. Öyle arkadaşlar. Burada zeytin ağacı var. Ama ne tatlı olmuş. Zeytinler harika olmuş. Ay ne tatlı. Çok güzel. Çok güzel büyümüş. Bunlar herhalde ya e, hani siyah zeytin olarak yapılabilir ya da yağı çıkarılabilir. Bu zeytinlerin. <laughs> Gayet güzel büyümüşler. Çok tatlı olmuşlar.
Şöyle birazcık gezdireyim sizi. Öyle arkadaşlar. İşte yoğunluğum çok oldu bu ara. Yani yine el işi için hazırlıklar yapıyorum tabii video çekmek için. Burada da böyle biberler dikmişler. Ne kadar güzel olmuş. Çok güzel. Şöyle şurada nar ağacı var. Böyle şurada e, arkadaşlar frenk yemişi dediğimiz e, dikenli yemişten var. Size göstereyim. Şöyle o kadar büyümüş ki yani budamışlar. E, şöyle geçeyim. Budanmış ve yukarıya doğru bayağı bir e, güzel bir e, görüntü oluşmuş, manzara oluşmuş. Yani şu ana dalı <laughs> bayağı bir e, kuvvetli büyümüş yani. Şu bayağı güzel, e, hoş bir manzara olmuş. Çok severim. Meyvesi çok güzel olur, çok lezzetli olur. Frenk yemişi diyoruz biz. Öyle. Yine burada bitkiler var. Aloe vera. Çok güzel büyümüş. Aşk merdiveni. Öyle. Şimdi şu aşağıya inelim. Güzel e, satılık şeyler var. Biraz e, onları paylaşayım sizlerle. İşte şöyle şu karşıda güveç tencereleri var. Daha sonra şurada sizlere göstereyim. Çok güzel. Bunlardan benim de var. Sizlere göstermiştim e, şu mermerlerden. Böyle. Benim de var. Çok severim. Çok hoş görüntüleri, harika. Tabaklar var. Şöyle e, kaftan deniliyor galiba, seramik. Bunlar var. Ha, şu da çok güzelmiş. Şu mermer. Hmm. Evet. Deniz kabukları var. Deniz kabukları. Yine burada vazolar var. Çok güzel. Harika. Fiyatını sormadım. Şöyle sizlerle paylaştım. Çok güzel büyümüşler. Telgraf bitkisi, çiçeği. Şöyle. Evet, buradan deniz görünüyor aradan. Narlıkuyu. Deniz manzarası. Öyle arkadaşlar. Park var burada. Çocuklar oynuyor, çok güzel.